Merhaba arkadaşlar. Sizce bir eşittir iki olabilir mi? Olamaz diyor gibisiniz. İzleyin. Diyelim ki A eşittir B olsun. Ben her iki tarafı B ile çarparsam ne olur? A çarpı B eşittir B kare olur. Sonra diyorum ki her tarafa eksi A kare ekleyeyim. Burada düzenleyecek olursam A parantezinde B eksi A, burada iki kare farkı yapacağım için B eksi A çarpı B artı A derim. Buradaki B eksi A'lar birbirini götürürse A eşittir B artı A olmadı mı? E ben A eşittir B demiştim. Buradaki B yerine ben o zaman A yazabilir miyim? Yazarım. A eşittir A artı A'dan iki A. A'lar birbirini götürürse bir eşittir iki. Sizce doğru mu yoksa bir yerde hata mı yaptım? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.